Benim adım Elif, soyadım Ar. 2C sınıfında okuyorum. Doktor Hüseyin Mümtaz Ataman İlkokulu'nda 2. sınıf öğrencisiyim. Benim adım Elif Ar. 2C sınıfında okuyorum. Kitaplar bizim dostumuzdur. Size okuduğum bir kitabı anlatacağım. Kırmızı Başlıklı Kız. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bir küçük, sevimli, iyi kalpli bir kız yaşarmış. Bu kıza herkes kırmızı başlıklı kız diye seslenirmiş. Çünkü hemen yaz kış kırmızı bir başlık takarmış. Bir gün annesi çörek pişirmiş. Kızını çağırmış ve ona bunu büyük annesine götürmesini söylemiş. Kırmızı başlıklı kız patika yoldan gitmek istemiş. Annesi kızını tek başına göndermekten endişe duymuş. Onu sıkı sıkı öğütlemiş.
Ve kırmızı başlıklı kız tamam deyip yoluna koyulmuş. Yolda bir kurt onu gözlemlemiş. Onu oracıkta yemek istemiş. Ama oradaki kuşların çok ses çıkaracağını anlayıp bu planını sonraya bırakmış. Kırmızı başlıklı kıza sorular sormuş. Kırmızı başlıklı kız annesinin öğütünü unutup o soruları cevaplamış. Kurt demiş ki, benim çok işim var, benim gitmem gerekiyor demiş ve kısa yoldan büyükanneye gitmiş. Büyükannenin kapısını çalmış ve büyükanneyi bir lokmada yiyivermiş. Kırmızı başlıklı kız kapıyı çalmış ve sorular sormaya başlamış. Büyük anne, senin gözlerin neden bu kadar büyük demiş. Seni daha iyi görebilmek için. Büyük anne, senin burnun neden bu kadar büyük demiş. Seni daha iyi koklayabilmek için. Büyük anne, senin kulakların neden bu kadar büyük demiş. Seni daha iyi duyabilmek için demiş kurt. Büyük anne, senin dişlerin neden bu kadar büyük demiş. Seni daha iyi yiyebilmek için deyip kırmızı başlıklı kızı da bir lokmada yutuvermiş. Ve o anda oradan bir avcı geçmekteymiş. Avcı büyük annenin sesini bir duyayım demiş. İçeriden homurtular duymuş. Kapıyı açtığında bir kurt görmüş. O kurdu öldürüp önce kırmızı başlıklı kızı sonra da büyük anneyi çıkartmış. İçinden demiş ki kırmızı başlıklı kız, bir daha annemin sözünden hiç çıkmayacağım ve başıma böyle şeyler gelmeyecek demiş. Hikayem burada sona erdi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kütüphane haftanız kutlu olsun.